Daha yeni kendime geldim ya. Vektör yok. Oğlum silah ver lan. Bir silah verecek lan.
Oynamasın ya.
Oha, bomba attım içeri gitmedi ya. Mert oraya basacağız, tamam mı? Oyna benle.
The location.
Ama ayakta duruyor lan hala. Hadi gitti.
<laughs>
Niye öyle oluyor lan?
Mert oyna benle. Diğer Toki'ye geçelim gel. Oradan daha rahat oynarız. Oyna benle. Basalım şuna.
Watch out!
Oo. Vektörle.
Marked a location.
Gösterme kendini, alacağım seni, bekle.
O neresi lan? Aa. Adam sonradan gözük lan.
Kapıyı açıyorum, gir kapıdan. Gir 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 gir.
<laughs>
Can basıyor. Ada. Hadi gel drop kovalayalım. Aha, fişek attılar. Araç.
Lan mermi bitti.
Mert oynayın lan bu oyunu.
Mert dikkat et, adam var hala orada. Özellik atıyorum.
Tuncay Rıza onu alır. Çattan atlar.
Ha, görünmüyor değil mi oraya? Ha, görünmüyor değil mi oraya yatınca? İlgileneceğim, ilgileneceğim. Sizinle ilgileneceğim. Ver bir A W M. Mert be. Görüşürüz kardeşim.
<laughs>
Ben adamı görmedim bile lan.
Tamam, bu iş bu kadar. Efsane.
Adam tek bir bağlıyor.
Aa, drop çok yakın. Nerede bu adamlar? Gördüm adamı ya orada arabayla. Drop'a gidecekler. Yakalarsam vururum.
Drop, run.
Marked a location.
Mert dikkat et abicim. Adamı görüyorsan işaret at. Aa. Gösterme sakın, ölürsün çünkü.
Aha bayıldı. Basın lan.
Marked a location.
Mert onu yaşatma Mert.
Nereye kaçtı lan o?
Ya siz hayırdır ya. Ha siz hayırdır ya.
Lan Mert yanından geçtim görmedim adamı.
Hadi ya Mert. Şöyle güzel bir win alalım hadi.
Lan drop'a bakmadım ha. Doyamadım drop'a bakmadan.
Drop aldı lavuk ya.
Ha, ona bakacağım şimdi abi.
Rıza oradan sen vurdun ya. O aldı. Baksana onda ne var acaba?
Biliyorum biliyorum. Ona bakacağım şimdi abi.
Marked a location.
Hmm, E K almış. Fena kastı. Adamlar yakınlar bize şu an. Araç geldi Mert.
Ha.
E.
Bak burada otun içinde Rıza.
Ha, hadi ya.
Aa.
Öyle mi?
<laughs> Kaldı iki adam.
Bana bomba atıyor oradan ya.
İki iki kaldınız. Sen bunu yem olarak kullan Rıza.
Mert kafayı yiyecek karşısında.
<laughs> Hadi. Yoksa drop'u almak için mi yaptın lan çakal? Gel ya şu arabayla arayalım gel.
Yuh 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 yuh.
Ne lan bunlar?
Aha gördüm. Yanlış ezdim adamı. Bu iş bu kadar. Evet sevgili YouTube, bu oyunumuzu Nonolive'daki canlı yayınımızdan çıkarttık. Benim için çok ama çok efsane bir oyundu. otuz beşte tamamladık. yirmi altısı benimdi. Tam üç bin dört yüz otuz beş hasarla bu oyunu tamamladım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da paylaşırsanız çok sevinirim. Canlı yayın linkimizi de açıklamalara bırakıyorum. Gelirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.